Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kısa bir katı modelleme çalışması yapacağız. Bu dersin bir benzerini ben daha önce Cinema 4'te de uygulamıştım. Tabii ki programların arasında farklılıklar var uygulama anlamında. Orada daha farklı bir yol izleyerek bunu yapmıştım. Aynı çalışmayı Blender'da nasıl yaparım diye düşündüm. Kendimce bir yol buldum. O şekilde bir çalışmayı gerçekleştirdim. Umarım size de yararlı olur. Buna benzer çalışmaları bu şekilde yapmanız konusunda size bir ışık tutabilir diye düşünmekteyim. Şimdi öncelikle yapacağımız çalışmanın nasıl olacağını görelim görsel olarak. Ondan sonra da uygulamaya geçelim. Evet. Yapacağımız çalışma bu şekilde olacak. Şimdi bunu nasıl gerçekleştireceğimizi hızlı bir şekilde uygulayalım. Öncelikle N tuşuna basayım. Şuradan Screen. Shift A dedik. Bir küp ekledik. Ve edit moduna geçiyoruz. Şimdi bu yüzeyleri birbirinden bağımsız hale getirmek istiyoruz. Bu alt yüzeyi. Bunu nasıl yapabiliriz? Y tuşuna bastıktan sonra bu şekilde ayırabiliriz. Ama tümünü birden ayırıp tek tek uğraşacağımızda tümünü birden ayırmak istiyoruz. A ile tümünü seçiyoruz. Buradan Mesh, Split, Face ve Edges diyor şu komutumuz. Bunu uyguladığımız zaman bunlar hepsi bağımsız birer yüzey haline gelmiş oldu. Şimdi buradan Median Point'teyiz zaten. A dedik, tümünü seçtik. Burayı kapatıyoruz. Buradan Edit'e geliyoruz. Edit'ten Loop Tool'u aktif hale getirip Circle'ı uygulayacağız. Eğer Loop Tool sizde yoksa bu Edit kısmında buradan Edit seçeneklere girip şu add-on'lar kısmından Loop diye yazarsanız buraya Loop Tools çıkacaktır. Buradan aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi buradan Circle diyeceğiz. Pardon ama bir şey unuttuk tabi. Öncelikle bunu bölmemiz gerekiyor. Sağ tıklayalım. Subdivide diyelim. Subdivide ayarına bu 5 dilimde kessin istiyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi circle diyelim. Bu şekilde Oldum. Şimdi bunlar kendi içinde bağımsız hareket etmeleri için buradan individual origin seçelim. S tuşuna basıp şu şekilde küçültelim. Evet, şimdi bu boşlukları kapatacağız köprüyle. Onun için şunu seçelim. Bunu şöyle üstten bakıyorum. Örneğin şunu seçtim. Onun karşılığı bu. F tuşuna bastım. Şuraya da tıklıyorum. F dedim. Aynı şeyi buradan devam ediyorum. F. Kenarı seçtim. F. Alt kısmına da geldim. F. Kenarı seçtim. F. Bir daha F. Bak bu şekilde yaptım. Şimdi bu parça buralarda hani simetrik olarak devam edeceği için hem X hem Y hem Z yönünde hepsiyle tek tek uğraşmaktansa mirror kullanacağız. Bunun için öncelikle gereksiz bölümleri silmemiz gerekiyor. Üst görünüme geçtim. Şuradan saydamlaştırdım alanı. Nokta moduna geçtim. Şu alanı seçiyorum. Shift'e bastım. Şu alanda seçiyorum. Evet. Vertical dedim, sildim. Ön görünüme geçtim. Şu alt kısmı da seçiyorum. Orayı da siliyorum. Bunu yaptıktan sonra hemen modifier'den mirror açalım. Y ve Z'yi aktif hale getirdiğimiz zaman bakın parçamız şimdiden ortaya çıkmaya başladı. Şimdi kapatalım burayı. Bunu ortadan bölüyoruz. Ctrl R. Ctrl R. Önce sol tuş, sonra sağ tuş, tam ortadan bölüyoruz. Ctrl R. Şimdi yapacağım şey şu üç noktayı seçip M tuşuna basıyoruz. At center diyoruz. Bu şekilde bunu bağlıyoruz. Bu kenar akışkanlığını sağlamak için daha düzgün bir şekilde öncelikle bu kenarları seçiyoruz. Shift alt tuşlarına basarak kenarları seçtikten sonra Ctrl B ile bevel uyguluyoruz. Şurayı 4 santim yapıyorum. Segment sayısı 2, yüzey 1. Daha keskin istiyorum. Sonra da yapacağım şey, poligon moduna geçelim. Ctrl artı artı dedik. İki kere. Ve sil dedik. Face. Aynı şeye devam ediyoruz.
Evet. Bakın bu şekilde sildik. Şimdi mirror'u aktif hale getirelim. Bu clipping'i de seçelim. Çünkü ek yerlerine birbirine bağlansın diye. Bakın parçamız neredeyse bitmiş. Bunu hatları daha yumuşatmak için Add Modifier'den Subdivision ekleyelim. Yapalım. Object moduna geçelim. Sağ tıklayalım. Shade Smooth diyelim. Gördüğünüz gibi güzel bir parça oldu. Ama dikkat ederseniz mesela şöyle bir açıdan baktığım zaman şurası sanki içe doğru kıvrık gibi. Tam bir dairesel şey değil. Çünkü burada noktaları birleştirirken burada biraz bir düzlük oluştu. Bunu nasıl gidereceğiz? Add Modifier'e gireceğiz. Deforme araçlarına geleceğiz. Buradan Cast seçiyoruz. Bakın buna oynayalım. Şöyle yapalım. Burayı bir yaparsak bir dairesel bir hareket oldu. Bakın kapatalım. Görüyorsunuz farkı. Bunu yaptık. Aslında bizim parçamız şu anda bitmiş durumda. Geriye bir tek ne kaldı? Onu da geçici olarak solidify diyelim. Şurayı da 5 santim diyelim. Böylece kalınlığı da yapmış olduk. Evet, bu ders bu kadar arkadaşlar. Yani hem bir yöntem açısından hem de buna benzer bir şey nesneleri gerçekleştirme açısından bir alıştırma çalışması olarak uygulayabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.